Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la havle ve la kuvvete illa billah el-aliyyil azim. Allahümme salli ve sellim ala Muhammed ve alihi tahirin. Siyema selam alel Hüseyin ve ala Ali ibn Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ansaril Hüseyin. Ve ebi ente ve ümmi ve nefsi ve vuldi ya Eba Abdillah. Leyte kunna ma'ak. Leyte kunna ma'ak fenefuze fevzen azima. Neşhedü enneke kad akamte salah ve ateyte zekah ve emarte bil ma'ruf ve neheyte anil münker ve ata'te Allah ve abedtehu hatta atâkel yakin. فلعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة قتلتكم ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. Selam olsun Hüseyin'e, yarenine ve o günden bugüne hatta Bedir'den başlayan o tevhid, hakikat yolunun kurbanlarına selam olsun. Bugüne kadar yine şehit verdik, yüreğimiz parelendi. Bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun. Hayatta olan şehit ailelerine Allah sabır versin. İzzetlerini daha da yücelsin. Efendim, birçok şey ister istemez benden bekleniyor. Hatırlatmalar, düzeltmeler, konuyla ilgili Evvela sevgili dostum, hoş gelmişsiniz. Hüseyin'in yası bizim ülkemizde sadece Şia'nın değil, bütün Alevi, Bektaşi, Mevlevi vesaire tasavvuf ve irfan ehlinin, keza Hanefi'nin, Şafii'nin, Caferi'nin müşterek yasımızdır. Bunu bilin. O konuda yanlış bilgi varsa düzeltin. Devletçe, milletçe, kadimden ve günümüze kadar bizim milletimiz Hüseyni'dir, Hayderi'dir, Alevi'dir, Ehl-i Beyti'dir. Onun içindir ki Allah bu milleti en çetin günlerinde himaye etmektedir. Mesela bu aşurayla ilgili İstanbul'un, Türkiye'nin birçok yerinde Cumhurbaşkanımızın mesajı var. Aşura yas ve matem günüdür. İmam Hüseyin aleyhisselam ve yareninin şehadetinden dolayı da bütün İslam alemine başsağlığı dilemektedir. Yarın da inşallah göreceksiniz, her hizbeden, her gruptan insanlar Aşura merasimine katılmaktadır. Burada sizin yerinizde mesela 2 gün önce bir Şafii ehl-i sünnet alimi oturmuştu. Aha o sağında oturan Hanefi muhakkıktı ve güzel kitapları var. Şehid-i eşk, secde-i eşk, Resul-i eşk, Peygamber-i eşk diye Türkçesi, Türkçe adıyla aşkın şehidi, aşkın secdesi İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam'la ilgili. Aşkın elçisi, Peygamberi Hazreti Zeynep Selamullahi Aleyha ile ilgili ve 1000-2000 nüsha değil, 100-200 bin nüsha bu memlekette satılır.
Efendim, biz milletçe Hüseyin dostuyuz, Hüseyin aşığıyız. Bütün ailelerde Ehl-i Beyt'in isimleri var. Bu memlekette bir tek Muaviye yoktur. Bir tanesi Maal Esef var, o da onun hemşerisidir. Onlara ayıp olarak. Efendim, Yezid kelimesi burada seb olarak kabul edilir. Yani birisine Yezid diyende en büyük hakaret, tehkir olarak kabul edilir. Çok şükür Türk milleti Çin Seddi'nden Balkanlara kadar Hüseyin'idir. O bilgi bir tasih olsun. Efendim, şu anda bilmiyorum gelirken farkına vardınız mı? Bütün sokakların başlarında polisler, bu kadar polis seferber olup, besic oluptu ki bu merasim, bu ezadarlık güvenlik içerisinde, emn-i eman içerisinde berpa olsun, ikame edilsin diye. Allah o polislerimizin, bütün polislerimizin ve askerlerimizin ayağına taş değdirmesin. Kahpe kurşunlara hedef etmesin onları. Efendim, duamız onlarladır. Allah onları bize de, analarına, babalarına da mensubu oldukları şerefli teşkilata da çok görmesin. Bugün geleneksel olarak Hüseyin Aleyhisselam'ın alemdarına tahsis edilmiştir. Genelde onun mersiyeleri okunur. O anılır, o anlatılır. Onunla ilgili Ahmet kardeşim hazırlık yapmış, değil mi? Tefsilatını ona bırakacağım. Gayret diyende sizin aklınıza tesipkeşlik gelir. Akrabasına, yakınına, ailesine tesip çıkmak, taraf çıkmak. O öyle değil, o doğru anlaşılmıyor. Haklı da olsa, haksız da olsa akrabasının tarafını tutmayı bizim İslami öğretiler imansızlık olarak değerlendirir.
Hak'tan yana olmak, haklıdan yana olmak. Hani bizim Alemdar gazetesi var idi, onun da sloganıydı. Hak'tan ve haklıdan yana. Makbul olan odur. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haklı da olsa, haksız da olsa yakınlarınıza sahip çıkın buyurdu bir gün. Öyle nakledilmiş hadislerde. Ashab o güne kadar eğitimden anladığı buydu ki, akraban haksızsa onun karşısına dikileceksin. Şimdi diyor haklı da olsa, haksız da olsa ona sahip çıkın deyince dediler ya Resulallah, haklı olsa sahip çıkalım bunu anladık da haksız da olsa, zalim de olsa onu anlayamadık bugüne kadar ki öğretiyle örtüşmedi. Bu onlara biraz garip gelmişti. Peygamber aleyhissalatü vesselam cevaben buyurdu ki, bunu aklınızda tutun. Yani o ki peygamber sözü ve imam sözü de hepsini aklınızda tutun. O ki Allah kelamı aklınızda tutun. Her bireri önemli. Buyurdu ki, haklıyken sahip olun. Parantez arası kurda kuşa yem etmeyin, sahipsiz koymayın. Hakkı yenilmesine izin vermeyin. Başkası bile olsa onun hakkını savunacaksın, o da ola kendi akrabanın hakkını savunun. Ama haklı üslupla tabii ki. Haksızsa sahip çıkın dediğim de budur ki, başkası gelip ona diyelim birilerinden kavga ediyor. Onda gidip karşı tarafı taplayacağına kendininkine bir sahip çık, gel kardeş bu yana, sen haksızsın de. Sen haksızlığına herkesten önce karşı çıkıp önlemeye çalış ki başkasıyla başı derde girmesin. Anlatabildim mi? Haksızken de ilk karşı çıkan sen ol. Bakın çıkarcı insanlar, zulme yatkın insanlar, zorba insanlar, mümin akrabalarını, mümin yakınlarını ya da hemşeri grubunu, yani tasvibi gerektiren şeyleri kullanıp kendi dünyevi amaçlarına ulaşmaya çalışıyor, zorbalık etmeye çalışıyor.
İşte ona müsaade etmeyin diyor. Haksızlığının önüne dikilin. Zorbalığa sizi kullanmasın, kömeğim var diyerek. Ona müsaade etmeyin. Dönelim Abbas'la ilgisine. Abbas aleyhisselamın babası Emirül Müminin Esedullah, İmamül Muttaqin, Mevlel Muvahhidin Ali İbni Ebi Talib aleyhisselam'dır. Onun fazlını, üstünlüğünü kimse inkar edemez. Men kuntu mevlah ve hâzâ Aliyyun mevlah'tır o. Anası özel seçilmiş. Akil bin Ebi Talib Ali Aleyhisselam'ın ağabeyisi Ali'nin talebi üzerine onu salık vermiştir. Abbas gibi yiğit isteyen işte bu hatun adı Fatime'dir. Onun da adı Fatime'dir. Onunla evlen diye Ali Aleyhisselam'a tavsiyede bulundu. İstişaresinin mukabilinde. Anası da El-Hak arifeydi, mümineydi, muttaqiyeydi. Abbas'ın anası. Şecaatte kelbiler meşhurdur. Meysun var ya Yezid'in anası, o da kelbiyedir. Kelbi tayfasından, o kabiledendir. Muaviye işte o şuca kabileden eşi olsun, akrabalık bağı olsun, onları arkama çekim diye Meysun'la evlendi. Kayıtlarda olan budur ki Yezid rahminde geldi Muaviye'nin evine. O soy nesep bakımından Muaviye de Hinde nereden aldı onu da bilen yok. Resmiyette Ebu Süfyan'dır ama o belli değil. Neyse, Abbas Aleyhisselam'ın recezlerine baktığımızda derdi dindir, derdi Muhammed Mustafa'dır. Hüseyin ağabeyisi olduğu için canını feda etmiyor Hüseyin'e. Ağabeyisi olduğu için ana bir baba bir kardeşlerini ona kurban vermiyor. Hüseyin Fatıma binti Muhammed'in oğlu olduğu için feda oluyor.
Resulullah'ın ciğerparesi olduğu için, yani Resulullah Hüseyin benden, ben Hüseyin'denim, eti etim, kanı kanım, canı canım, kemiği kemiğim dir deyip emanet etmiş ya bize, ümmeti Muhammed'e. Ümmetin işte o vefalı eri Ebu'l-Fazl Abbas, peygamberinin canı kanı dediği Hüseyin'e kurbandır. Kardeşi, ağabeyisi Hüseyin değil kurban olduğu. Kardeşlik meselesi olsa ana bir baba bir üç yiğit kardeşini getirdi Hüseyin'in önüne. Siper etti ki oklar mızraklar size değsin, Hüseyin'e değmesin. Öz kardeşini, ana bir baba bir üç kardeşini niye kurban edir üvey kardeşi? Kardeşliği meselesi değil. Muhammed meselesidir. İslam meselesidir. Abbas'ın meselesi. Emanet meselesidir. Muhammedi emanet meselesidir. Abbas'ın meselesi. Selam olsun ona. Salavat. Muhammed Ali Muhammed'e. Lebbeyk lebbeyk ya Hüseyin. Efendim, eğer biz bu anmalardan bir şeyler alabilirsek, bir dersler çıkarabilirsek ne mutlu bize. Yoksa yavaş yavaş sulanır bu iş, ucuza cennet kapama, böyle bir tacirane bir inanışa dönüşür. İmam Hüseyin Yezid'e beyat etmemesinin sebeplerini sayarken birisi buydu: Yezid canidir, haksız yere adam öldürüyor, hukuksuz yere kan akıtıyor. Bu Kur'an haksız yere bir adam öldürmeyi ve de din kaydı koymadan, men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ard diyerek bütün insanlığı öldürmüş gibi telakki ediyor.
Mümin ise öldürdüğü, taammüden öldürmüşse Kur'an diyor ki bunu yapanın yeri cehennemdir, ebedi kalmak üzere ve Allah ona gazap etmiş, lanet etmiş, ekstra da azap hazırlamıştır. Kur'an diyor. Bu Yezid müminleri öldürüyor. Haksız yere. En sonunda müminlerin şahı Ebu Abdullah Hüseyin Aleyhisselam şehit etti. Efendim, odu ki ben ona biat etmem, haksız yere kan döküyor o. Diğer bir sebep neydi? Sarhoştur. Müslümanların liderliğine oynayan birisi ömrünün bir saniyesini bile boşa geçiremez. Bu ömrünün çoksunu sarhoş geçiriyor. Bu Müslümanlara lider olamaz, Muhammed'e halife olamaz. Allah'ın selamı Muhammed'e aline olsun. Sonraki sebep buyuruyor ki bu Allah'a boyun eğmiyor, ibadetini etmiyor. Tarikü's salattır. Onun için ben buna biat etmem. Diğer bir sebep bu fasıktır. İslam hukukuna, peygamberin ve Allah'ın getirdiği hukuka uymuyor. Ne ibadet ediyor ne hakkı nas noktasında, müdiriyet, ülkeyi yönetme noktasında hak, hukuk, kanun, kural hiçbirisini tanımıyor. Abdullah İbni Hanzale'den de Abdullah İbni Zübeyir'den de nakledilen rivayetlere göre de mahrem namahrem şehvetranlıkta ayırt etmiyor. Babasıyla olan kadınlarla da beraber olabiliyor. Onların naklettiği ehl-i sünnet kaynaklarında da zikrolunan şeyler. Efendim, onun için ona böyle birisine beyat etmem. Hak hukuk tanımıyor, kurallara uymuyor, kanunlara uymuyor. Halifesi olduğunu iddia ettiği Zat-ı Akdes'in siresine, gidişatına, uygulamalarına uymuyor. Ben buna nasıl biat edeyim?
Bunları niye dedim? Kur'an'ın ve Resul-i Ekrem'in emirlerine uymama noktasında biz de öyle olsak Allah etmesin. O zaman demek Yezidi yaşıyoruz. Hüseyin'i slogan atıyoruz ama Yezidi yaşıyoruz. Anlatabildim mi? İbadetin yok. Efendim itaatın yok. Peygamberin sözlerine uyman yok. O zaman Yezidi yaşıyorsun. Hüseyin sloganı atmakla Yezidi yaşamak uymaz. Bedavaya da cennet vermezler. Önce erdemli, şerefli, Hüseyin'i yaşamayı öğreneceksin. İnsanların haklarına tecavüz etmeyeceksin. Hak yemeyeceksin. Zulmetmeyeceksin. Küçük Yezidcik olmayacaksın. Zulmetme noktasında. Gücün yeteni ezme noktasında. Benim sürem bitmiş. İşte Abbas bu Hüseyin'in yanında bir peygamber emaneti olarak, iki peygamber evladı olarak canını kurban ediyor. Üç, doğru yolda olduğu ve hakikat peşinde olduğu için, insanlığı savunduğu için, insani prestijleri savunduğu için, zulme ve haksızlığa, sömürüye karşı durduğu için, davasını hak bulduğu için onun yanındadır Abbas. Selam olsun Abbas'a. Kendini de feda etti, kardeşlerini de. Önce onları gönderdi Hüseyin Aleyhisselam'a. Size kurban olum dedi. Resulullah'ın oğlu Hüseyin'e gidin göğsünüzü siper edin. İstedi ki önce kardeş acısını çeksin, o sevaba nail olsun, sonra canını feda etsin. Ve yaptı hakikaten koç kurbanlıktı. İslam'ın kurbanlığı, Muhammed Mustafa'nın kurbanlığı. Selam olsun Abbas'a ve Abbas'ın eleminin altında toplanan yiğitlere. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Evet, Türkiye Caferileri Lideri Sayın Selahattin Özgündüz'e teşekkür ediyoruz. Konuşmalarından ötürü birkaç duyurumuz. Buyurun.
Bir ilanı da yapayım.
Yarınki meclis de her günkü olduğu gibi bu meclis bir tayfanın değil, Hüseyin de bir tayfaya sığmaz. Herkese her zaman olduğu gibi açık meclistir. Evinde efendim kanepesinin üzerine uzanarak oradan da seyredip bu yasa ortak olabilir. Bu ayıp değil ama Hüseyini meclisin parçası olmak daha makbuldür diye düşünüyorum. Herkes davetli, program herkese açık. Yarın 10'da İnşallah Halkalı Yakabe'de Aşura Meydanı'nda buluşmak üzere.